Aşağıda bir atom modeline ait bilgiler verilmiştir. Buna göre bu modeli öneren bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Birinci seçeneğimizde üzümlü kek modeli olarak bilinir demiş. Bakacak olursak arkadaşlar atom modellerinin kısaltmaları vardır. Üzümlü kek yani üzümcü Thomson diye kodladığımız ifadedir. A seçeneği gelecektir. Yine de okuyalım. Nötr bir atomda artı yüklerin sayısı eksi yüklerin sayısına eşittir. Bakacak olursak Thomson atom modeli atomu nötr olarak kabul eder. Bu nedenle atomun yapısında bulunan negatif yüklü taneciklere eksi, eşit sayıda da pozitif yüklü tanecikler olduğundan bahseder. Biz bu ifadeyi de arkadaşlar doğru olarak kabul etmemiz gerekecek. Kim için? Thomson için diyoruz. Son seçenekte de atomda yüklü taneciklerin bulunduğunu ilk olarak söyleyen modeldir. Bundan önceki modelimiz arkadaşlar Dalton'du. Dalton'a göre atom modeli şöyleydi. Tüm maddeler atom adı verilen ve bölünemeyen çok küçük taneciklerden oluşmuştur. Devamında ise atomlar içi dolu ancak yüksüz sağlam berk kürelerden oluşmuştu. Yani biz bu modele de arkadaşlar bilardo topu gibi gösterebiliriz. İçi dolu yalnız içinde yük yok olarak söyleyeceğiz. Dolayısıyla artı ve eksi yükleri yani yüklü taneciklerin bulunduğunu ilk söyleyen kişi üzümcü Thomson olacaktır. Devam edecek olursak Rutherford atom modelinin akılda kalıcı ismi arkadaşlar çekirdekli modeldir. Devamında Bohr'a gelecek olursak yörüngeli model olarak bilinir. Son olarak Millikan ise yağ damlası deneyiyle arkadaşlar elektronun yükünü hesaplamaya çalışmıştır, ölçmeye çalışmıştır. Dolayısıyla Millikan yağ damlası deneyi olarak geçecektir. Bu ifademiz yanlış, cevabımız Adana seçeneği çıkacaktır. Yukarıda alfa tanecikleri ve altın levha ile yapılan deney sonuçlarına göre geliştirilen atom modeli aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım yukarıda alfa tanecikleri ve altın levha ile yapılan deney neymiş? Yukarıda görseli verilen deneyde radyoaktif bir kaynaktan çıkan alfa taneciklerinin çok ince altın levhadan saçılması incelenmiştir. Deney sonucunda alfa taneciklerinin çoğunun altın levhanın içinden sapmadan ya da çok az saparak geçtiği görülmüştür. Ancak bazı alfa taneciklerinin de büyük bir açı ile saptığı fark edilmiştir. Bu ışınlar floresan boya yani çinko sülfür sürülmüş, ekran üzerinde ışık parıldamasıyla gözlemlenmiştir. Bu modele bakacak olursak arkadaşlar küçük bir noktadan ışınların saçıldığını, geri kalan çoğu noktadan ise ışınların doğrudan doğruya karşıdaki levhaya geçtiği görülmüştür. Bu ifade bunun atom yapısının boşluktan oluştuğunu ve bu ifadenin neredeyse yüzde doksan dokuz virgül dokuzunun boş olduğunun kanıtı olacaktır. Bu ifade arkadaşlar bakacak olursak Bohr atom modeli, Rutherford, Thomson, Dalton ve modern atom teorisinden bahsetmiş. Bunlardan arkadaşlar Rutherford atom modeline ait olacaktır.
Çünkü atom kütlesinin yaklaşık yüzde doksan dokuz virgül dokuzundan fazlası atomun merkezinde çok küçük bir bölgede toplanmış olan çekirdeğe ait olacak. Çekirdeğin içerisinde ise artı yükler bulunacak. Gönderilen alfa artı iki yüklü tanecik de artı olduğu için çok küçük sapmaya uğrayanlar işte pozitif yüke denk gelenler, diğerleri ise neredeyse arkadaşlar şöyle bakacak olursak küçük bir noktaya çarpanlar geri geldi. Geri kalan da karşı tarafa geçerek levhaya çarpmış durumda olacak. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği çıkacak. Yukarıda bazı atom modelleri ve bu modelleri öne süren bilim insanları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Bakacak olursak birinci modelimizde arkadaşlar Thomson atom modeli yazılmış, ikinci modelin yanında Dalton atom modeli, üçüncü modelin yanında ise Bohr atom modeli olarak geçmiş. Bu isimler doğrudan doğruya arkadaşlar kodlamalar üzerinden yapılır. Bakacak olursak Thomson dediğimiz kişi üzümcü Thomson'dır. Yani üzümlü kek modelini şöyle yazalım. Üzümlü kek modelini öneren kişidir. Thomson'a göre kekin hamur olan kısmı pozitif yük, küçük küçük üzümler ise eksi yük olarak geçer. Dolayısıyla arkadaşlar kekin tamamı pozitif, diğer taraflar ise küçük küçük üzümler eksi yük olarak geçecek diyeceğiz. Dolayısıyla Thomson, yani şöyle yazalım, üç A olacak diyoruz. Devamında Dalton'a gelecek olursak Dalton bizim ilk atom modelimizdir. Bu arkadaşlar hiçbir şey bulamadığı için içi dolu, yalnız içi yüksüz berk sağlam kürelerden bahsettiği için doğrudan doğruya bilardo topuna benzeteceğiz. Hemen yazalım. Bilardo topuna benzetilecek. Dolayısıyla iki numarada B'ye karşılık gelecek. Bir numaraya da C olmak kaldı. Niels Bohr tarafında ortaya atılan bu modele de yörüngeli model denir. Dikkat edecek olursanız etrafında yörünge çizilmiş durumda arkadaşlar. Dolayısıyla buna yörüngeli model diyeceğiz. Birinci seçeneğimizde C şıkkı olacak. bir C, iki B, üç A. Baktığımız zaman bir C, iki B, üç A cevabımız A seçeneği gelecektir. Bohr atom modeline göre yukarıda verilen bu bilgilerden hangileri doğrudur? bir numara. Bir atomda her bir elektron çekirdekten belirli bir uzaklıkta hareket eder. Bohr atom modeline göre arkadaşlar biz bunu kısaltması olarak yörüngeli model olarak biliyoruz. Dolayısıyla çekirdeğin etrafına çizmiş olduğumuz yörüngelerin etrafında geçecek ve bu ifademiz çekirdekten belirli uzaklıklarda olması olacak. Yani kesikli ifadeler olacak. Dolayısıyla bu öncülümüz doğru. İkinci seçenekte elektronlar çekirdeğe en yakın katmanları tercih ederler. Bakacak olursak arkadaşlar en yakın katmanlarda düşük enerji vardır. Yani enerjileri küçüktür. Şöyle yazalım. Düşük enerji. Üst kabuklara gidildikçe arkadaşlar yüksek enerji gerekir. Dolayısıyla biz bunu günlük hayatta biraz paraya benzetiyoruz. Enerjini az harcadığın yer evin oluyor. Ya da arkadaşlar günlük hayattan başka bir örnek verecek olursak apartman dairesinde satın almaya kalktığınız zaman birinci katlar, giriş katlar ucuzken çatı katları Dubleksler daha pahalı oluyor. Yani topraktan yukarıya doğru gidildikçe yüksek enerji, yani yüksek para harcayarak çatı katlarda daireye sahip oluyorsun. O yüzden en ucuz, yani en düşük enerji neresi? Çekirdeğe en yakın, toprağa en yakın katmanı tercih etmek oluyor. Bir atomda yörüngeler çekirdeğe en yakından uzağa göre bir, iki, üç gibi tam sayılarla ifade edilir. Aynı arkadaşlar az önce söylediğim bina örneğinde olduğu gibi giriş kata biz ne diyoruz? Birinci kat, sonra ikinci kat, üçüncü kat, gittikçe yukarıdaki katlar daha pahalı oluyor. Yani yüksek enerjili oluyor diyeceğiz. Dolayısıyla bir, iki, üç doğru, cevabımız Edirne geldi. Yukarıda verilen atom modeline göre ifadelerden hangileri doğrudur? bir. Bohr'un öngördüğü atom modelidir. Bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. Çünkü Bohr'un öngördüğü atom modeli yörüngeli model olarak geçer. Yani etrafında şöyle yörünge, periyot yani katman denilen ifadeler olması gerekiyor. Bu atom modeli onun için yanlış olacak. Peki bu model hangisidir dersek arkadaşlar bu üzümlü kek modelidir. Yani şöyle yazacağız. Üzümcü Thomson'ın işi olacak. Dolayısıyla Thomson üzümlü kek modeli olarak geçecektir. Bakalım. Atomlarda pozitif yüklere eşit sayıda negatif yük bulunur. Arkadaşlar bakacak olursak keke benzettiği için kekin hamur kısmını pozitif yüklere, geri kalan içerisindeki küçük küçük üzümleri ise arkadaşlar eksi yüklere benzetmiştir. Artılar kadar eksiler bulunur diyecek. Üçüncü seçenekte ise atomun kütlesinin büyük bir kısmını pozitif yükler oluşturur demiş. Bu ifade doğru olacak. Çünkü kekin neredeyse tamamı hamur, yani pozitif yük, küçük küçük üzümler var, yani eksi yük oluşturacak diyeceğiz. Buna ek olarak atom çapını da arkadaşlar on üzeri eksi sekiz santim olan küreler ve bunun yanında ise elektronların kütlesinin de ihmal edilebilecek kadar küçük olduğunun bilgisini de verebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar iki üç doğru, cevabımız Denizli gelecektir. Tarihi süreç içerisinde geliştirilen atom modelleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı. Dalton atom modeline göre atom üzümlü keke benzer demiş. Bakacak olursak bu ifademiz yanlış. Neden arkadaşlar? Çünkü üzümlü kek modeli şöyle yazarsak üzümcü belirtelim arkadaşlar Thomson tarafından ortaya atılmıştır. Biz buna üzümcü Thomson diyoruz. Peki hocam Dalton atom modeline karşılık gelen ifademiz ne olacak derseniz Dalton arkadaşlar kısaca bilardo topu modelidir. Yani tüm maddeler atom adı verilen bölünemeyen çok küçük taneciklerden oluşur. Atomların ise içi doludur, içinde yük yoktur ve sıkı sağlam aynı bilardo topu gibi kürelerdir diyecek. Dolayısıyla A şıkkımız yanlış. B şıkkı. Rutherford atom modeline göre atomda pozitif yükün büyüklüğü atomdan atoma göre değişecek ve elementin atom kütlesinin yaklaşık yarısı kadar olacak.
Baktığımızda arkadaşlar biz bu ifadeye Rutherford'un yöntemine çekirdekli model olarak adlandırıyoruz. Daha şu an çekirdeğimiz var ama çekirdeğin içerisinde nötron keşfedilmemiş. O bin dokuz yüz otuz iki yılında Chadwick tarafından keşfedilecek. Yalnız atomun kütlesinin yaklaşık yarısı pozitif yüklere ait olduğunu biliyor. Devam edelim. Thomson atom modelinde eksi yükler ve artı yükler içerisinde homojen olarak dağılmıştır. Biz buna üzümlü kek modeli demiştik. Arkadaşlar kekin hamur kısmına artı yük, içerisinde bulunan üzümlere de eksi yük diyecek. Dolayısıyla homojen bir şekilde içerisinde bulunan üzümler dağılmış diyeceğiz. Modern atom modelinde, modern atom teorisinin modelinde elektronun en büyük olasılıkla bulunacağı yere elektron bulutu yani orbital denir demiş. Arkadaşlar on birinci sınıfa geçtiğinizde modern atom teorisini göreceğiz. Orada orbitalleri işleyeceğiz. Bu noktada da arkadaşlar elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelere orbital diyeceğiz diyoruz. Devam edelim. Bohr atom modeline göre elektronlar çekirdekten uzaklaştıkça enerjisi artar demiş. Bu ifade doğru olacak arkadaşlar. Biz bir çekirdek çizecek olursak bunları da binalara benzetiyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifadeye bakacak olursak binalarda birinci katlar biraz daha ucuz. Üst katlara doğru gitmeye başladıkça yani dubleks dairelere doğru, çatı katına doğru fiyatlar biraz daha artıyor. Dolayısıyla biz de aynı şekilde arkadaşlar bodrum kattan bir ev alırsak biraz daha ucuz olacak. Çatı katından dubleks daire alırsak yani çekirdekten, burada bodrum kat dediğimiz toprak yani çekirdek ifadesi olacak. Çekirdekten, topraktan yani uzaklaştığımız zaman çatı katında parası daha fazla olacak. Paraya da biz enerji diyor olacağız. Dolayısıyla bu ifade de doğru olacak. Cevabımız A seçeneği gelecek. Yukarıda Rutherford atom modeline ait bir kavram haritası verilmiştir. Bu kavram haritasındaki bilgilerden hangileri Rutherford atom modeline göre doğrudur? Rutherford atom modeli arkadaşlar çekirdekli model olarak geçer. Şöyle yazalım. Çekirdekli model. Devamında ise çekirdeğin arkadaşlar yüzde doksan dokuz, şöyle belirtelim, yüzde doksan dokuz virgül dokuzunun boşluktan ibaret olduğunu gösterir. Yani yaklaşık olarak bir futbol sahası hayal ederseniz orta noktasında bir mercimek kadar atomun çekirdeği bulunur diyor arkadaşlar. Geri kalan ifade boşluktan olacak. Bakalım. Atomun büyük bir kısmı boşluktan oluşur. Yani doğru. Atomdaki pozitif yükler çok küçük bir hacimde toplanmıştır. İşte o mercimek kısmı diyeceğiz. Atomlar bölünemeyen içi dolu kürelerdir demiş. Bu ifade arkadaşlar doğru olacak ama kime göre? Dalton atom modeline göre olacak bu ifade, yani yanlış. Elektronlar homojen olarak pozitif yüklü küre içerisinde gömülmüş durumdadır. Bu ifade de doğrudur. Yalnız arkadaşlar Thomson atom modeline göre olacak. Dolayısıyla bir iki Rutherford'a göredir. Cevabımız A seçeneğidir. Bohr atom modeline göre elektronlar çekirdek etrafında yer alan enerji düzeylerinde bulunur.
Yüksek enerji düzeyinde bulunan bir elektronun düşük enerji düzeyine inerken ışın yaymasına ne ad verilir demiş. Bakacak olursak arkadaşlar günlük hayattan biz bu ifadeyi şuna benzetiyoruz. Havai fişeğe benzetiyoruz. Havai fişeğe baktığınız zaman öncelikle bir enerji yükleniyor ve yukarıya doğru karanlık bir şekilde gidiyor. Ve yukarıda enerjisini patlattığı zaman ışık saçılarak enerjisini bitire bitire temel haline geri dönüyor. Yani arkadaşlar bir çekirdek çizdiğimizde birinci yörüngeden üst yörüngeye enerji alarak çıkması işlemini havai fişekte olduğu gibi enerji alarak çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor karanlık bir ortamda ve devamında ise bir ışık saçıyor. Yani bir patlama, temel hale geri dönüyor. Yukarı çıkma işlemini arkadaşlar absorpsiyon, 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 aşağı inerken de ışık saçarak emisyon, emisyon, emisyon olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar bakacak olursak aşağıya inme seçeneğimiz emisyon olur. Diğerlerine bakacak olursak temel hal düzeyi eski hale geri dönmedir. Yani bir elektronun yukarı çıktıktan sonra geri döndüğü şuraya temel hal denir. Orbital ise elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu bölgelere denir. Devamında spektroskopiye bakacak olursak ışık ile maddenin etkileşimini inceleyen bilim dalına denir diyor. Dolayısıyla bu ifademiz Edirne seçeneğini getirecek. N bir düzeyinde bulunan bir elektron enerji alarak N üç düzeyine çıkıyor. Buna göre verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Bakacak olursak arkadaşlar dışarıdan bir enerji uygulaması yapılmış ve bir tane elektronu iki tabaka yukarıya uyarmışlar. Bu ifadeye uyarılma denilecek. Bu ifade kolay olmaz arkadaşlar. Bunun diğer bir adı da enerji alarak gerçekleştiği için soğurma yani absorpsiyon olayı olarak gerçekleşir. Biz bunların yukarıya doğru çıkmalarını arkadaşlar elektronun üst yörüngelere çıkma işlemine absorpsiyon diyeceğiz. Aynı havai fişek olayına benzetiyor. Yani yukarıya doğru çıkarken absorpsiyon, absorpsiyon yapıyorlar ve yukarıda bir patlama gerçekleşiyor. Yani ışık saçılıyor, ışıma yapılıyor ve eski haline geri dönüyor ışıklar. Yani biz bu olaya da emisyon olayı diyoruz arkadaşlar diyelim. iki numara. Atom temel halden uyarılmış hale geçer. Evet, normalde arkadaşlar temel halinde duruyor. Yani evinde oturmuş durumda. Enerjiyi aldığı zaman ne yapıyor? Koşa koşa dışarıya çıkıyor. Dolayısıyla üst tabakaya gitme kolay olmaz. Enerji alarak olur. Bu ifade de doğru. Bu olayda ışın yani foton yayılır demiş. Bu yanlış olacak arkadaşlar. Işık yayma işlemi, ışın yayma işlemi emisyon basamağında gerçekleşir. Yani havai fişek örneğini unutmayın bu noktada. Havai fişek yukarı çıkarken ışık saçmaz, patladıktan sonra ışık saçar. Yukarı doğru çıkarken şöyle ok işareti olarak gösterelim. A harfi gibi yukarı doğru çıkarken absorpsiyon, aşağıya doğru inerken patlayacak ve sağa sola şöyle saçılacak arkadaşlar. Biz bu olaya da emisyon olarak göstereceğiz. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. C seçeneği gelecektir. Dalton atom modeli ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Bir numara. Her bir element atom adı verilen çok küçük ve bölünemeyen taneciklerden oluşur.
Bu öncülümüz doğru gelecek. Çünkü atom modeline göre Dalton bilardo topuna benzetmiş durumda. Baktığımız zaman arkadaşlar içi dolu sağlam sıkı berk kürelere benzetiyor. Yani pimpon topu gibi içinin boş olmadığını söylüyor. Devamında ise nötr bir atomda proton sayısına eşit sayıda elektron bulunur demiş. Bu ifade yanlış olacak arkadaşlar. İçi dolu dedik ama içinde artı eksi yükler veya nötron gibi taneciklerden bahsedilmedi. İçi sadece bilardo topu gibi arkadaşlar yuvarlak ve içi dolu diyor. İçinde hiçbir şey yok. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Peki hocam bu kime ait derseniz bu da Thomson atom modeline yani üzümlü kek modeline ait olacak. üç numarada bir elementin bütün atomları birbirinin aynısıdır ve hepsi aynı kütleye sahiptir demiş. Daha arkadaşlar günümüzde olduğu gibi izotop kavramı keşfedilmediği için bunun bilinmesi geçersiz olacak ve her bir elementin yani aynı elementin bütün atomları aynı, yalnız farklı elementin atomları birbirinden farklıdır diyecek. Burada bir elementin dediği için izotop kavramını bilmediğinden bu ifadeyi söylemiştir ama bu ifade yanlış çıkacaktır İleride diyeceğiz. Dolayısıyla bir üç doğrudur. Cevabımız Ceyhan gelir. Aşağıda atom modelleriyle ilgili bazı görüşler verilmiştir. Buna göre verilen bu bilgilerde hangi atom modeline ait bilgi yoktur? bir numara. Atomlar içi dolu kürelerdir. İçi dolu sağlam berk kürelerdir ifadesi Dalton'a ait olacak. Dolayısıyla şuradan Dalton'u eleyelim. Devam edelim. Yaklaşık yüzde doksan dokuzu boşluktan ibarettir dediği ifade arkadaşlar Rutherford'a ait olacak. Bir futbol sahası hayal ettiğinizde orta noktaya bir mercimek kadar doluluktan bahsedecek. Yani neredeyse yüzde doksan dokuz hatta virgül dokuzu da boşluk olacak Rutherford'a göre. Devam edelim. Atom içinde negatif yüklerin dağıldığı pozitif yüklü küredir demiş. Bu arkadaşlar üzümlü kek modelidir. Bu ifade de Thomson'a ait olacaktır, gitsin. Devamında elektronların bulunma olasılıklarının en çok olduğu bölgelere orbital adı verilir. Artık arkadaşlar günümüzde kullandığımız teoridir. Biz buna modern atom teorisi deriz. Dolayısıyla bu seçenekte giderse geriye Bohr atom modeli yani yörüngeli model kalır. Buna da arkadaşlar Niels Bohr sayesinde bulduğumuzu söyleriz diyeceğiz. Cevabımız D seçeneği.